Selamlar herkese, ben Caner. Sıfırdan Elmasa serisinin 9. videosuyla karşınızdayım. Ve sanırım karşımızda Tahm Kench var. Ürünleri göstereceğim sizlere ama ondan önce mükemmel bir şey denemek istiyorum. Arkadaşlar, video işiniz bitince saniyeyi sıfıra çekin, videonun sesini kapatın ve alt sekmeyi alıp bırakın video başından sonuna bir tur böyle bir izlensin. Bu taktikle videonun patlama olasılığı çok yüksekmiş çünkü ortalama izlenmeyi arttırıyor. Belki 10.000, 50.000 hatta 100.000 izlenmeye kadar yapabilme şansımız var. Bunu sizler denemek istiyorum arkadaşlar. Ürünler bu şekilde bu arada. Yenilmez Zafer, Efsane kadar son darbe girdik. Ürünleri bu şekilde göstereyim çünkü oyun başlayacak. Ricama geri dönüyorum. Kanalımda hiç 10.000 izlenmiş video yok arkadaşlar. Son 1,5 yıldan beri. Bakalım bu taktikte 10.000 izlenmeyi geçebilecek miyiz? Aramızdaki bağ çok güçlü. Sizler benden bir şey rica ediyorsunuz, yapıyorum. Ben sizden bir şey rica ediyorum, siz de yapıyorsunuz. Bakalım bunu denersek eğer çok güzel sayılara ulaşacağımızı düşünüyorum. Teşekkür ederim hepinize. Ligimiz şu anda altın 3, 26 RP. Teker teker yükselmeye devam ediyoruz. Aynı zamanda TR'de 393. olmuşum arkadaşlar. 86 nokta virgül nokta virgül. Şimdi arkadaşlar karşımıza Tahm Kench var. Tahm Kench'i 6. seviyeye kadar dövebildiğiniz kadar dövün. Sonrasında sıkıntı yaşarsınız. Dümdüz girdim, vurdum, çıkıyorum. Takas benim için karlı çünkü benim 3 botum var. İkinci seviye oldum. Ignite'e bastım. İlk kanı aldım arkadaşlar ve çıkıyorum. Çok güzel. Blood Plan ürünü olduğu için Flash ve Ignite'dan sonra hızlı koşuyorum. Teleportunu bastı. Hemen base'leyelim. Arkadaşlar ben burada base'lerken sizler de çayınızı kahvenizi alın. Arkanıza yaslanın. Çok güzel video olacağını düşünüyorum. Ve bu videoyu özel sizden 1000 beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
Teşekkür ediyorum. Botumuzu da aldık. 2 pot ve bot. Let's go. Eğer rakipte tank şampiyon varsa bu şekilde zorlanacağınızı düşündüğünüz. İlk eşya dişli kama, sonra hırpalayan, sonra hırpalayanı itikatsız Hydra yapıp dişli kamayı kibir, ardından tekrar hırpalayan çekip Seleda'nın garezi alabilirsiniz. Bu şekilde hasarınız bayağı bir yükselecektir. Rahatlayacaksınız. Kırılgan olduğunuz için devamında Malmortius ve Ölümün Dansı da alabilirsiniz. Haberiniz olsun. Eğer dillemezse beni, dil attığı için giriyorum şöyle bir. Çok güzel. Ve geri çıkıyorum. Tahm Kench'i şu anda oyun oynatmıyorum. Neden? Canı az, koridoru ittirmiyorum, yaklaşamıyor. Aynı zamanda farm alırken de sıkıntı yaşıyor. Birazdan farm farkı açılacak. 28-21 şu anda. Şu farm almak isteyecektir. Ne tipsiz bir karaktersin sen. Bakar mısınız ya? Kostümü var, ona rağmen güzel değil. Aha, dil kullandı. Dilini kullandığın için bro hemen cezalandırıyorum. Her şeye öyle dilini sokmayacağım. <laughs> Hayır açtı. Güzel. Koridoru pushlayamadık. Bir tur daha pushlamam gerekiyor. İşte kandırmacı. Kandırmaca wave diyebiliriz buraya. Kandırıyor bizi. Lane'i pushlamışın gibi hava veriyor ama aslında pushlamıyor burayı. O da bize sıkıntı yaratıyor. Şimdi koridoru pushladığıma göre arkadaşlar güzelce base'leyebilirim.
Çok kötü bir ulti attım ben.
Her şeyin netleştiği an.
Çıkabilirim buradan diye düşünüyorum. Evet. Ultim çok kötüydü. Eğer değdirseymişim worth'tu hocam ama NT diyelim. En azından ölmedik. Böyle bakalım. En azından ölmedim. Dişli kamayı aldım. Hırpalayan gidiyorum. Kazmayı çektim. Birazcık da cooldown aldım. Botumu aldım. Koşuyorum arkadaşlar. Sizler ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Hayatınız nasıl gidiyor? Umarım her şey güzel ve yolunda gidiyordur. Sizler iyi, ben de iyi. Biliyorsunuz ki duygularımız karşılıklı. Ufaktan farm farkı açılmaya başladı. Rakipte 35, bizde 57 farm var. 6 olacağım, bekle. İyi, bizim bot anlaşıyor. Dedim de bizim bot kaybediyormuş kanka. Karşı bot da kaybediyormuş. Jungle'lar mı kazanıyor? Hayır, midler kazanıyor. <laughs> Oyuna bakar mısın? Midler kazanıyor hocam. Yorumlardan bir arkadaş demiş ki bana, abi sana siyah çok yakışıyor. Kardeşim teşekkür ederim ama sıçtın. Artık her kayıtta siyah giyeceğim, haberin olsun. <laughs> Buradan sana kalp gönderiyorum bro. Teşekkür ederim. Şöyle güzelce bir takasa girdim çıktım. Farm arkası duruyorum ki dil atmasın bana. Önemli olan şey dil arkadaşlar. Ulti açtım.
Yanlarına kalmalı.
Kesemiyormuşum. Hasarım yeter diye düşünmüştüm ama yetmiyormuş arkadaşlar. Ne yazık ki hasarımızı komple bölüyormuş. Şöyle bir şey yaparsak seviye atlayıp, ya bir şey diyeyim mi? Tam yeteceğini düşünmüştüm hasarımın, biliyor musunuz? Buradaki ince olay seviye atlamaktaydı. Top lane'de seviye atlarsanız öne geçersiniz. Seviye atlamasaydım yetmiyordu bu arada. Ben plate'imi alırım. Buradan çıkarım. Farkında mısınız? Karşımda Tahm Kench var hocam. Tahm Kench. Seviye 7 oldu. Armor kasıyor. Can kasıyor ama eritiyorum. Diyecektim. Bir saniye. Bir saniye hocam. Bir saniye sen W attım. Çimene girdim direkt vurmasın diye. Taktiği kestim mi? Görünmeden W çimene girip otosunu iptal ettik. Abi mükemmel oynadık buraya ya. <laughs> İyiydi. Tahm Kench'i eritmeye devam. Hırpalayan bitti. Tiamat aldım. Of. İksir totem. Bu arada arkadaşlar Instagram'ım casping.jpg. Buradan sizlere hikaye atıyorum yayın açacağım zaman. Hem de bütün DM'lerinize bakıyorum. Kesinlikle bana oradan DM atın ve takipleyin. Discord sunucum da var açıklama kısmında. Oraya da takipleyin. Yayınları kaçırmazsınız. Hem de birbirimizi çok daha yakından tanırız. Ve sohbet ederiz abi. Bekliyorum. Teşekkür ederim. Bunlar önemli şeyler. Yalnız var ya, bir hasar çıkartacağım şimdi. Deneyelim mi hasarımızı? Ultimi açayım mı özgüvenli? Hadi ultimi açtım. Özgüvenli bir şekilde. Sanki tek atacakmışım gibi ultimi açıyorum. Tek atmıyorum ama çok vuruyorum. Benim buradan sağdan kaçarım kanka ben o zaman. Baktım soldan kaçamayacağım, dedim sağdan kaçayım.
Helal Warwick. Tamam tamam, zorlamıyoruz. Ama hasarımız çok iyi değil miydi? Full canlı Tahm Kench'e sadece ulti açarak neredeyse kesiyordum arkadaşlar. Bu şey demektir. Biraz takas girsem demek ki all in yani. Eritiyoruz tankları. <laughs> Helal be. Adamın ismi de Kurt vs Balık. Proxy yapmazsak olur mu? Olmaz. Casping proxy'si arkadaşlar buradan. Oh. Farmları şu anda burada geliyor. Bir tur daha proxy yapacağım arkadaşlar. Çok güzel. Bir tur daha proxy yaptık. Ha, bana oynuyor. Sakin sakin. Aa, Shaco geldi. Takılmayaydım iyiydi be. <laughs> Girdim, niye girdim bilmiyorum ama. Kaçamayacaktım. Bari dedim böyle bir atlayayım. Akali bozdu bizi burada. Akali gelmeseydi Shaco ile Tahm Kench'i ayarlardım. Ama itikatsız aydırımız bitti ve şimdi kibire rushlıyorum arkadaşlar. Koridoru pushlamıyorum çünkü Warwick gank atacak. Evet. Zıplattım. Stun bekliyorum arkadaşlar. Atmıyorum bilerek. Hala atmıyorum. Attım stun'ı. Çok güzel. Ulti bilerek kullanmadım. Hasarım bayağı iyi olduğu için. Hani jungle falan gelirse ulti ona saklayacaktım. Şu anda çok güçlüyüz. Yani İtikatsız Hydra ve Dişli Kama ile birlikte karakter çok güçleniyor. Kuleyi aldık ve arkadaşlar 24.400 kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Keşfetten gelip ilk defa izleyenler. Takipte kalın, abone olun. Düzenli olarak içerik çıkartmaya devam ediyorum. İnşallah en yakın vakitte 30.000 abone göreceğiz. Bir de videonun başında o söylediğim şeyi yaparsanız bu video patlar arkadaşlar bence. Onu merak ediyorum. Yorumlara gelip kontrol edin, tamam mı? Kırmızıyı alıyorum şimdi. Riven'ın vurduğunu buradan anlayabilirsiniz arkadaşlar. Seviye 10, tamam mı? Kırmızıya vururken canı çok fazla gidiyorsa bilin ki hasarınız gayet iyidir. Şekil A. Peki Tahm Kench'e tek combo atabilir miyim? Mümkün müdür bu eşyalarla? Tek combo ama. Derken kaçtı. Tamam. Galiba atıyormuşum. Düşün, karşına Tahm Kench gelecek ve böyle kaçacak. Allah Allah. Arkadaşlar Ionia aldım ve son fısıltı çektim. Şimdi son fısıltıyı seride yapıyoruz. Ardından dişli kamayı kibir yapacaktım normalde ama vazgeçtim. Çünkü eşyamın setine göre daha geç almış olacağım kibiri. Yoğum yapmaya karar verdim. Neden? Kibiri eğer erken almış olsaydım olurdu ama arkadaşlar hasar çıkartmamız gerekiyor. Kibiri 3. plana atmak zorunda kaldım. O yüzden almıyorum. Yoğumaya geçiyorum. Artık bu metada ezbere oynanamayacaksınız. Yani ezbere bir eşya, ezbere bir şey diye bir şey yok. Her an her şey değişebilir. Bu şekilde oynamanız gerekiyor. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Şu an hani Tahm Kench'e böyle vuruyorsam diğerlerine ne yaparım siz düşünün. Mesela Shaco. Shaco hala burada. Attım ultiyi. Tertemiz.
Tertemiz. Akali. Tek oynarız Akali'ye bence. <laughs> Görünmezken öldü bu arada. Çünkü çok güçlüyüm. Anlatabiliyor muyum? Maviyi çalacağım da Tahm Kench gelebilir diye bir... Evet.
Zorbaya zorbalıkla cevap vermek.
Arkasından Shaco geldi. Burada bir base'leyelim bakalım. Bakın arkadaşlar şimdi hasarımıza. Mesela Akali öldü. Ve bu kasmış bir Akali'ydi. Yutacak beni.
Şüphelerini geride
Ah, aşağı inemedim be. Ah be oğlum. Tahm Kench zıplatmasaydı flash spamlamıştım arkadaşlar da 6 saniye CC yiyince Riven'ın sıfatı eşkal diyebilir miyiz? Eşyalarımız bitti. Şimdi Seleda'nın galizleri açıyorum arkadaşlar. Bu da bittiği zaman herkesi tekleyebilirim. Üzerine ölümün dansı ve yarık gökyüzü koymayı düşünüyorum. Sustain olsun diye. Çünkü sustain'imiz yok. Vel'Koz tek değil mi arkadaşlar? Bu build'in bir hakkını vermek lazım.
Sözün
Okey. Kai'Sa flash attı. Yoksa onu da keserdik de. <laughs> Hasar muhteşem değil mi peki? Tahm Kench. Vur kuleye. Ya bu gold'u, ikinci kulenin gold'unu bölüşmeyi hiç sevmiyorum genelde ama. Direkt çıkıyor. Aynı zamanda Baron çıkıyor. Direkt Baron finish yapabiliriz bence. Shaco buraya geldi.
Ufukta nasıl bir mücadele?
Değil mi? Bence de yani Shaco'nun gelmemesi gerekiyor. Tahm Kench'i çok rahat kestik Brand'le beraber. Ah arkadaşlar tek yedim. Böyle bir sıkıntımız da var işte. 54 büyü direncim olduğu için Akali'den tek yiyorum. Seleda'nın garezi bitti. Ayda şu 3 eşya tamam. Eski Lethality'den daha da güçlü bir build. Tankları da eritiyoruz. Yarık gökyüzü rushlayacağım. Son eşyada ölümün dansı alacağım Burst'ten dolayı. Belki de bir Malmortius çekebilirim yani. Akali ve Vel'Koz AP olduğu için Malmortius daha iyi olur arkadaşlar. Akali tek atıyor. Ben buraya girerim. Ben buraya girerim. Akali şöyle bir ulti. Öldü vallaha. Shaco da öldü. Kai'Sa'ya. Bu hasar ne oğlum?
Dokunduğum ölüyor, bu ne? Dokunduğum elemanlar da öyle şey elemanlar değil yani. İnanılmaz bir hasar. Gerçekten inanılmaz bir hasar. Kuleyi alırız bence, devam et. İyi bile aldık. Oha. Çünkü Fizz AP şampiyon. Ben de lethality kastım birazcık. Kuleye fazla fazla vuruyoruz. Aman agam, bu neymiş? Burada asla fight yapmamamız gerekiyor. Satış. Direkt satış. Gel Fizz'cim, çıkalım buradan. Bottan ve taptan yarmamız gerekiyor. Tamam anladım. Tahm Kench bana doğru gelecek.
Nereye yoğunluyor?
Akali tekleyebilir belki. Böyle bir şey yaparsam. Tek attık Akali'ye. Oğlum bir saniyem yok ki atayım ya. Eyvallah. Dönmüyor skill'ler. Niye dönmüyor? 39 cooldown'um var. Ben hep diyorum 45 üstü aramanız lazım şu Riven'ı. Çek buradan bunu. Evet arkadaşlar, bir anda FF geldi. Ben kahvemi almaya gittim. Geldim. 33 LP'miz geldi. Altın 3, 59 LP'yiz ve 28.069 hasar vurmuşuz. O halde ikinci maçımıza geçelim. Let's go diyorum, devam edelim bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik ve karşımıza Darius geldi. Flash Ignite girmiş. Ghost almamış. Şöyle bir tane vurdum. W açtığı için takasları asla uzatmıyoruz. Darius'a karşı bir level'da kafasına vurayım, ağzına burnuna vurmaya çalışayım tarzı şeyler yok. Vuruyorsun çıkıyorsun, vuruyorsun çıkıyorsun. Bu şekilde oynamak zorundasın bu karaktere karşı. Farmları hızlıca ittireceğim. Erkenden ikinci seviye olma avantajını kullanmaya çalışacağım. Şu farma vurayım. Altta Ignite'ı 2 olacağım arkadaşlar takastayken. Şöyle yaptım. Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Let's go. Perfect yani arkadaşlar burası. VP yazmış. Eyvallah bro. Senin de eline sağlık ama güzeldi. Base atamıyorum maalesef. Farmlar burada kaldığı için. U2 yazdım arkadaşlar. U2 demek bu da. Senin de eline sağlık manasında. Burayı push diyeceğiz. Oo, arabayı kaçırdım. İşte birazcık kaçıyor böyle farmlar. Ponix'ine. <laughs> Güzel bir şey kanka. Ama hesap 2015'ten kalma kanka. Yıllar sonra kasayım dedim. Bu hesabım benim 2015'ten kalma olduğu için bir tık çocukluğuma <laughs> gelmiş olabilir. Çekiç ve potumuzu aldık. Hemen build'imizi arkadaşlar söyleyeceğim. Çünkü bir önceki videodan farklı build kasacağız. Yarık gökyüzü, Tiamat, kararma. Tiamat'ı Wild yapacağız. Gerisi karşı göre şekillenecek. Devam edelim. Burada lane'i asla pushlamıyorum ki rakip sıkıntı yaşasın. Ve ben 4. seviyeyim arkadaşlar. Rakip 3. Şöyle girip vurabilirim. Özgüvenim var. Elle yere çıkıyorum. Takasımı baş olarak atıyorum. Koridor gene bana ettirecek. Ve skill'lerim tekrar geri gelecek. Bu sefer kesmek için gireceğim.
Q'su yok. Evet. Hiçbir şey yapamaz arkadaşlar. Şimdi ise burayı komple pushlayıp farmları kuleye ittireceğiz. Bu sefer arabayı aldım. Dikkatinizi çekerim. <laughs> Ama artık farmlar öyle bir yerde kaldı ki hani ben hasar yemezsem ittirmiyorlar. Hızlıca bir base'imiz daha var burada. Uzun kılıç, bot ve iksir. Şimdi arkadaşlar en sevdiğim yere geldik. Koridoru yavaşça ittiriyoruz. Asla push in, yani lane'i direkt ittirmeyin arkadaşlar. Her zaman ya dondurun ya da yavaş ittirin. Bu sizin için avantajdır. Bak minyon hakkında bilgi vereyim size. Koridoru niye yavaş ittirin diyorum biliyor musunuz? Diyelim ki öndesin benim olduğum gibi. Seviye farkım var, eşya farkım var. Yavaş yavaş ittirmeni öneririm. Neden? Buradaki farmlar büyümeye başlıyor. Dalgayı büyütüyorsun güzel bir şekilde. Dalgayı büyütüp bütün farmlar rakibe gittiği zaman rakip elbet farm kaçırıyor. Hasarı yetmediği için ve jungle'ın eğer şu zamanda gank atarsa bana güzel bir şekilde dive atma şansım oluyor. Aynı zamanda şu dalgayı böyle gönderdiğimde çok rahat bir şekilde rakibin jungle'ına girmeye veya mid'e gitmeye fırsat bulabiliyorum. O yüzden her zaman son vuruş atmanızı öneriyorum koridorda. Takas girerken ittirmemeye özen gösterin. Ama şöyle bir şey yapacağım burada arkadaşlar. Bu çünkü bir kaşındı. Güzel takas girdik. Burayı pushlayacağız şimdi. Neden? Çünkü canı çok az ve 2 seviye diff var. E'si yok. Dive yedi arkadaşlar. Şöyle atıyorum dive'ı, çıkıyorum. Yani bunu yapmak zorundasın zaten. Artı olarak buradan bir tane plate aldım ve farmları üstüme çekiyorum. Buradan bir tane proxy yapacağım. Her türlü öne geçtim. Niye proxy yapıyorum? Buradaki farmları ittirdiğim zaman arkadaşlar bu şekilde yeni gelen farmlar yine kuleye ölecek. Ve bu şekilde rakip XP diff yiyecek. Darius oyuncuları bin pişman şu anda. Biz kule altı kalalım. Taşırsa top taşır, taşır top taşır belki demiş Tristan'a. Kankacığım elimden geleni yapacağım, sana söz veriyorum. Mesela arkadaşlar rakibin jungle'ında kırmızı çıkıyor şu anda. Ben burayı hemen ittireceğim. Yani ezbere de oynamıyoruz yani. Her zaman öyle son vuruş yap diyorum ama eğer kafanda bir şey kuruyorsan değiştirebilirsin.
Ellerim
Burayı pushladım. Hemen rakip kırmızıya gideceğim. Belki Zeki jungle'da yakalarız. Şu an olduğu gibi.
artık gittiği yerde.
Ya pasifini aldım da. Oo, Darius da geliyor. Pantheon da geliyor. Takım
Ruhumu kaybetmedim.
oynarsınız ya bence. Bence worth. Mü? Mü? Değil. Onu da aldı. Aa, Q kaçırdı. Okey. Yırık gökyüzüm bitti. Bence gerçi Zek yaşıyor. Amacım Zek'ti. Kime niyet kime kısmet oldu yani burası. 15 FF kolu geldi. <laughs> Hayır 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 hayır. Burayı arkadaşlar hızlıca ittireceğim. Artık midim abicim. Hadi in bota demiş bizim Tristan'a. Neden böyle bir şey yaptın lan? Eşek. Hakkın var mıydı buna? Çocuğun oyununu bozmaya. Rakip jungle'a yine bakacağım. Bizim bot mid'e gitmiş fitlemeye. Hadi artık midim abicim falan diyor ADC. Hemen mid'e gidiyorum ki buradaki kaosu ben bir fırsata çevireyim arkadaşlar. Hemen bir fırsat.
İlk fırsat okey. Ultim attım. Değmedi. Son piksel değmedi. Zac geliyor. Zac geliyor. Hocam. Hocam ben burada galiba öleceğim ya.
Yollardayım.
Çıktım buradan çok güzel bir şekilde. Pantheon kaşınma bro. Bir çık artık hayatımdan ya Zac. Oh! Kaçtım. Güzel. Burada base'leyebiliriz arkadaşlar. Tiamat'ımız bitti. Takım FF spamlıyor arkadaşlar şu anda. Yani Tristana ve Blitzcrank kaybetmeye <laughs> meyilli gibi.
Ruhumu kaybetmedim.
<laughs> Darius artık benim şeylerimi yemek istemiyor herhalde, proxy'lerimi. Dur ya. Farmlar buraya, farmlar buraya. Sen de gel, sen de gel, sen de gel. Hepsi gelsin buraya. Heh, tamam, son anda proxy'yi çaktım yine kafana. <laughs> Tristana diyorum. Darius çaktım yine proxy'yi kafana. <laughs> Kullan E'yi. Benim işime gelir bro bu arada. Bu E'yi kullanma benim işime geliyor. Kuleye 1.
Bayılıyor.
Kuleye 2. Let's go. Let's go. Hem kule hem Darius arkadaşlar kestik. Hem de Ignite'ını aldım. Pantheon geliyor bana. Bunu kaçmam gerekiyor. Çok hızlısın sen. Sen çok hızlısın. Flash'ımı attım. Bulut bedeni var arkadaşlar. Hızlı hızlı kaçıyorum. Sen niye bu kadar hızlısın? Çünkü sen yoğum almışsın. 7-2 support Pantheon, 6-0 ADC. 150 gold'da şeyde var. Mid'de var. Anladım hocam. Kararmaya gidelim bakalım şöyle bir arkadaşlar. Ufak bir hatırlatma daha. Videonun başında bir şey söylemiştim. Yaptınız mı bilmiyorum. Eğer burayı ilk defa izleyenler varsa arkadaşlar, video işiniz bittiği gibi saniye sıfıra çekip sesi kapatıp videoyu aşağı alırsanız sıfırdan sonuna kadar video böyle bir tur izlensin. Algoritmayı çok fena arttırıyormuş. Denemek istiyorum. Teşekkür ederim. Uzatmayacağım. Sal yani videoyu sonuna kadar gitsin. Sen uğraş bilgisayarda falan takıl. Bakalım işe yarıyor mu? Açık ara mid diff kolu geldi. Oha, hasara bak. O hasar neymiş hocam?
Bu yalnızlık
Ben de bir dürttüm de. Çok iyi. Bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi oldu bu arada.
Kendi yerini buluyor.
Lan atma şu flash'ı. Çok iyi. <laughs> W'le çaldım. O ne? Jhin mi?
Hatalarından ders al.
Bro dur bakayım sen bir. Çek onu Blitzcrank.
Ah be oğlum, bir atlayamadım. Şimdi arkadaşlar Vahşi Hydra rushlıyorum. Şöyle yapalım. Bayağı güçlendik ama. Neyse trollemeyi bırak, oyun kazanılabilir. Var ya, sırf şunu yazdığın için aslında kaybetmem gerekiyor ama neyse. 10 dakika sonra bir daha seni görmeyeceğim. İnşallah tabi. Hala orada burada fight yapıyor takım. Ben bottan ittirmeyecektim arkadaşlar da CC'den bir çıkarsam inşallah. Yürüyeceğiz arkadaşlar. Uf! Mükemmel. Abi. <laughs> Çok iyi değil mi? Bayılıyorum bu build'e. O can çalma neydi amına koyayım lan <laughs> demiş. Kanka hem can çalma hem de kararma pasifi var. Yani kalkan. Vurabildiğim kadar vurmaya çalışıyorum. Zek doğdu. Hemen çıkacağım şimdi. Çıkıyorum arkadaşlar artık buradan. Yani yarabildiğim kadar yardım. Çünkü takımda hiçbir olay yok. Her şeyi biz yapıyoruz yani. Vahşi Hydra'mız bitti. Bir tane Malmortius alacağım. Son eşyada arkadaşlar sanırım bir Serilda'nın garezi alacağız. Şöyle sihir çan çekelim bir tane. Jhin kaçmaya çalışıyor. Bir dakika çıkayım. Ancak bu kadar dayandık da kanka Blitzcrank Lux niye bana gelmiyorsunuz? Bak adama gitsene diyor. Niye bana gelmiyorsunuz oğlum?
Nereye ilerliyor?
Geldim bro, geldim. Yani kesemedik ama bir çıkabileceğim mi acaba CC'den? Hala çıkmaya çalışıyorum arkadaşlar bu arada. Yani bir tık fenasal gibi geldi bana. Eminiz yani şu an baron yapacağımıza. Ha? Çaldırma garantili baron yapıyoruz. Yarım yamalak manaları yok kimsenin. Kanka vur smite'ı helal. Yaptık lan. Aldım onu. Seni de aldım. Gel buraya gel. Attım dodge hafiften. Onu da aldım arkadaşlar. Bir tane Pantheon'a. Önce Pantheon. Çok güzel. Aha 5v1 attık burada ya. Daha ne yapalım arkadaşlar? Bence şu hareketin şerefine bir abone olup takipte kaldınız yani. <laughs> Kuleyi aldık buradan, çok iyi. Açtım ultiyi kanka. Yok, çıkamadım yine bir şeylerden. Yine çıkamadım. Tristan'ımız bottan yarıyor. Güzel. 3900 gold olmuş arkadaşlar. Seril de aldım. İksir aldım. Buradan da artık <laughs> oyun biter diye düşünüyorum. Çok ucundan arkadaşlar Pantheon'un zımpırtısını aldım. Pasifini yani. Da bu adam ölmüyor ki. ADC vuramadım. Bir tane daha vuramadım. Ah be kardeşim. Kaç defa otomatik saldırımı böldüler ya. Tek başıma daha iyiyim ben bu arada arkadaşlar. Fight'larda kötü oluyoruz. Aldım Darius'u. Bize acilen bir lane push lazım bu oyun. Ben taptan ittireceğim arkadaşlar. Bayağıdır tapa çıkmıyorum çünkü. Lux yakalandı arkadaşlar. Dur bakayım. Açtım ultiyi, girdim şuraya. Syndra'yı çıkarttım direkt. 950 gold almışım. Şaka gibi. Jhin'i çıkarttım buradan. Tamam, ADC ve midlerini çıkarttım arkadaşlar. Gerisi easy peasy bence. Çok iyi. Güzel pozisyon arkadaşlar. Güzel pozisyonla oyunu kazanabilme şansımız çok artıyor. Taptan yarmamız gerekiyor şu an. Aferin Tristan'a, gel böyle vur bakayım. Hah. Kule canavarısın sen bro. Sen bir kule canavarısın. Vur. Sonunda be kardeşim. Sonunda be kardeşim. Açtım ultiyi. Vur kuleye, vur kuleye, vur. Ya bırak adamı, bırak, al. Al adamı. Buraya vuruyor mu? <laughs> Ya. Bunu vursanıza. <laughs> Oyun gene uzadı. <laughs> Pantheon bana geliyor. Koş takım buraya. Takım koş koş. Tristan'a vur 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 vur. Takım hadi. Evet. Evet. Hadi oğlum. Ah, sonunda bitti. <laughs> Bitmeyecek sandım. Kafayı yiyordum artık var ya. <laughs> Ah, ne maçtı ya. Abi bu videoya özel bence beğeni yapıştırmanız lazım arkadaşlar. Kesinlikle takipte kalıyorsunuz çünkü bu tarz içerikler atıyorum. Elmas 3, Elmas 3 ne alaka? Altın 3 92 LP olmuşuz. Aynı zamanda 61K hasar vurmuşuz. Sıfırdan elmasa kasmaya devam. Allah'a emanet arkadaşlar. Yayınları da bekliyorum. Görüşmek üzere.